Ne salatasıydı?
Kaşık, Ferah'ın kaşık salatası.
Ha, Ferah'ın. Dur bakalım
Evet.
Ferah'ın sadece kaşığı var
Ferah'ınkinin ne değişikliği var, ne
Adıyla
da
özelliği var?
süslemiş Zuhal Hanım.
O zaman kaşığımız niye yok kaşık salatası varsa? Bak burada Habib şimdi
Ee,
Habib Bey'den
haklı çıktı.
Zo, Zo,
Kaşık yok dedi adam.
beklerdim o yorumu.
evet. Zuhal Hanım şimdi bu e, ismi kaşık salatası.
Evet, zaten Samet'inki de bir kaşık.
Ben bunu şu anda kaşık, ben bu bu
O da ona bakıyor. Neye bakıyorsun?
şey bir kaşığı alsam ikinciyi kimden alsam diye düşünüyorum.
İşte kaşık salatası ya, bir kaşık işte.
Şey ama böyle kendine gelince bile fazla koymuş. Demiş ki Samet Bey fazla kilolu herhalde. Bundan esirgemiş.
Tövbe tövbe estağfurullah. Şimdi herkesin eşit oranda yemeği olmalı ya önünde. Farahnaz.
Evet.
Yani seninki de daha iyi.
Kesinlikle.
Mesela seninki tamam, hadi bizimkiyle eşit ama e, Samet'inki evet haklı biraz az. Bir de gerçekten de şaka bir tarafa kaşık salatası varsa kaşık olmalı masada.
evet.
Çünkü ben onun sosunla falan alabilmeliyim yani. Teşekkür ederim.
Getireyim Zuhal Hanım.
Tepsi kebabı ve el yapımı lavaş da geldi.
Ben yemeğimi yiyemiyorum.
Ne oldu? Aa, niye oynuyor tabağı?
Bakın şöyle tabak.
Ne oldu? Bir şey mi?
Supladan dolayı.
Ha, supladan.
Supladan kaynak.
Supladan dolayı.
Yani yiyemiyorum. Şuna bir çözüm bulabilir miyiz?
Suplayı kaldır istersen altından.
Kaldıralım istersen.
Al istersen suplasını.
Tamam.
Evet, çok oynuyor seninki özellikle. Allah Allah, niye öyle oluyor? Yamukluk var. Ortası mı bombeli? Olabilir belki.
Şey olduğu için, şu bombeli olduğu için Zuhal Hanım.
Olabilir. Tamam tamam herhalde. Evet. Hafif bizde de var. Tamam.
Ay çenem yoruldu.
Niye?
Zuhal Hanım.
Çenem mi yoruldu?
Çok konuşmaktandır o.
Kesinlikle lavaş çok sert. Lavaş çok sert. <clears throat> Her şeye atlamayın lütfen. Lavaş çok sert.
Yok sadece içimden geçeni söyledim.
Sizin içinizden her şey boş o zaman geçen.
Demeyin birbirinize öyle şeyler.
Yani bir tane gerekli bir şey geçmiyor ki içinden Zuhal Hanım.
Kırmayın gençler birbirinizi.
Bir tane gerekli bir şey geçmiyor içinden. Geçse tebrik edeceğim.
Geçiyor. Geçiyor. Sizin gününüzde daha böyle dikkatli olmam geçiyor.
Ferahnaz Hanım, patates kullanmanız gerekmez miydi sizce?
Efendim? Hayır, orijinalinde patates yok.
Tas kebabının üstünde ama sunum olarak en azından böyle bir iki patates bıraksaydınız onların üstü güzelce kızarsa.
Hayır, Hatay, Hatay usulü orijinalin üstüne patates konmuyor. Tercih etmedim ben de.
Peki sizin menünüzde Hatay usulü yazıyor muydu?
Yazıyor.
Hatay usulü tas kebabı
Yazıyor mu Gülşah?
Hatay usulü
mı yazıyor?
Hat,
Tamam, Hatay
tepsi kebabı.
hatta üstüne yazıyor.
usulü yazmıyor.
Evet.
Yani o halde eleştirebilirim çünkü menüde belirtmemişsiniz.
Ben tercih etmedim.
Evet, Hatay usulünde yok. Benim bildiğim de yok ama normal tepsi kebabı diye bakalım bir de.
Normalinde var.
Var Zuhal Hanım.
Normalinde var galiba, değil mi?
Normal tepsi. Evet. Arap tavasında.
Yapan da var, yapmayan da var
Evet.
Arap tavasında var Zuhal Hanım.
yani. İlla
O şey
Tercihe bağlı,
olacak, illa illa olacak
inisiyatif.
şart bir malzeme mi değil.
diye bir şey yok.
Pat, patlıcanlısı da yapılıyor bunun.
İnisiyatif.
Evet, eğer şart olsaydı eksiye girerdi zaten ama öyle bir durum yok burada. Için öyle bir şey diyemeyiz.
Kendi evinizde yaptığınızı burada eleştiriyorsunuz. Her şeyi beklemeyin.
Ben evde yemek yaptığını da düşünmüyorum.
Demek
Aa,
Evet.
Aa, ben de vallahi
Öyle mi?
Düşünmüyor musunuz?
aynı fikirdeyim.
on dört yaşımdan beri yemek yapıyorum.
Öğrenci olduğu için
Ben öğrenci evinde tek yaşıyorum bu arada.
Kaç yaşından beri yapıyorsunuz?
evet
ama tek
Yurtta kalmıyorum
doğrudur.
yaşıyormuş öğrenci evinde.
ben, tek yaşıyorum.
Bak yurtta kalmıyormuş.
Kaç yaşın kaç yaşından beri
Ben de yeteri kadar
on dört
yemek yapıyorsunuz?
yaptığınızı düşünmüyorum.
yaşımdan beri yemek yapıyorum ben.
on dört yaşından beri sadece şey hazır paket makarna mı yapıyorsunuz?
Hazır paket
Nereden biliyorsun?
Çünkü çünkü sadece bana iki yumurta kırıp o kadar potansiyeliniz düşük ki benim için.
makarna yaptığımı kim söyledi? Bakın bütün konuşmaları boş. Bütün konuşma. Ben yarın size bir öğrenci menüsü mü yapsam, ne yapsam?
Ben anlıyorum.
Çünkü yapabileceğiniz potansiyel bu kadar bakın.
Hı? Seversiniz, alışmışsınızdır siz yemeğe.
O kadar beceriksiz gözüküyorsunuz ki gerçekten yapabileceğiniz
Öyle mi? Size
Aa, nereden biliyorsun
yok.
kendi günümde cevap vereceğim.
ya? Allah Allah.
Yani sizin bence bir beceriniz yok. Zaten dün şov yapmaya geldiğinizi söylediniz. Bugün de şovunuzu yapamadınız. Böyle gerginlikten böyle hı şeklinde oturuyorsunuz.
Yok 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 vallahi değil.
Hı mı?
Bence bu kesinlikle Zuhal Hanım. Ben o gerginliği hissedebiliyorum.
Hı.
Evet çok gerginim.
Ben o enerjiyi alabilirim. Bunun da farkındayım. Daha gergin olmak istemiyorsanız bana az sataşmaya çalışın.
Çünkü yüzünüze bakamıyorum. Gözünüzün içine bakamıyorum. Vallahi korkuyorum. Vallahi o iki.
Teşekkür ederim de ben bir şey sormak istiyorum. Dinleyecekseniz beni.
Sormayın bence hiç. Hayır.
Dün de bugün de dahil masada iki gündür sadece çoğunlukla diyeyim benimle ilgileniyor ve hep ve hep dış görünüşüm üzerinden yorumlar yapıyor.
E sizin bir yıldızınız barışmadı.
Şunu sormak istiyorum. Dış görünüşümde bu kadar dikkatinizi çeken şey tam olarak nedir? Neden bütün yoğunlaşmanız benim dış görünüşüm üzerine?
Sahte gözleriniz ve sahte kelimeleriniz.
O yüzden mi? İskoçyalı haddini bilsin.
Evet ben haddimi biliyorum.
Böyle sizi gerir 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 geririm bu masada.
Ben vallahi o kadar haddimi biliyorum ki.
Bence hiç de haddinizi
Ne
Siz bir
bilmiyorsunuz.
oldunuz?
gram bilmiyorsunuz.
Bir anda alevlendiniz.
Bence hiç de ne konuştuğunu bile bilmiyor.
Ortada bir şey yoktu.
Çok boş konuşuyorsunuz ki
Öyle mi?
Peki
Ben mi boş konuşuyorum?
gerçekten.
artık bu ikili tartışmaya bir son verelim. Yemeklere başlayalım. Ee, gel Sultan, seninle başlayalım ana yemek yorumuna.
Evet, evet. Ee, şöyle söyleyeyim, genel olarak e, zırhlama mı yaptınız yoksa kıyma kullandınız?
Hayır, kıymadan yaptım.
Zırhlama yapsaydınız bu kadar basit bir menüye zırhlama daha güzel eşlik ederdi bence. Yani zamanınızın yetmemesi, önlükle kalmanızın tek sebebinin bu olduğunu düşünmüştüm. Ama bu da değilmiş. Bu arada çok kalın olmuş. Şöyle bıçağı vururken aşırı zorlanıyorum. Bir basınç uyguluyorum. Şöyle parmağımı göstereyim keserken. Yani bu aşırı kalın olmuş.
Sultan Hanım, ben size bugün hiçbir şey demiyorum.
Gerçekten kalın olmuş.
Dediğim gibi işte e, yani bahane bulmak için bahane buluyorsun.
Yok, bana bir şey demeyin. Bu arada soğan, ben yorumuma devam edebilir miyim?
Zırhla mı yaptın?
Devam etsin.
Yorumuma devam edeyim. Siz soğan herhalde hiç e, soğan bilmiyorsunuz sanırım.
Devam et.
O soğan zaten e, şeyin üstünde pişti.
Heh, tamam, onu o sesi duyabildiniz. Tamam, güzel. E, şu biberi biraz fazla kızarmış. Üstü full kabuk bağlamış. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Kabuk. Yani iç kısmına da bakabiliriz. O kadar pişmiş ve incelmiş ki yiyecek kısmı kalmamış. Onun haricinde çok tuzsuz. Aşırı aşırı tuzsuz.
Bu yemek tuzsuz.
Evet, kesinlikle çok tuzsuz.
Emin misiniz?
Evet.
Soracağım herkese.
Ee, üzerine sürmüş olduğunuz herhalde ketçap.
Emin misiniz?
Kendi gününü oynuyor
Yok canım,
Ee,
Hanım. Çok takılmayın.
salça.
salça ama ketçaptan bir farkı yok.
Ketçap.
Çünkü onun bile tuzu yok.
Hayır, suyla seyreltildi.
Biraz, evet, seyreltildi de biraz daha tuz, bir karabiber atsaydınız çok tuzsuz.
Gürbüzde gördü seyrelttiğini.
Onun haricinde lavaşınızı beğendim. Annem gibi yapmışsınız. Çok güzel olmuş lavaşınız.
Afiyet olsun.
Ee, salatanıza da geçmek istiyorum. Salata böyle olmaz. Bu böyle olmaz.
Böyle kaldırayım ben.
Bu kaşık
Kaşık,
Kaşık
salatası.
bu artık kepçeye döndü bu.
salatası ya kaşıkla alın isterseniz. Evet, bıçakla aldı.
Bu biraz kepçeye döndü.
Bıçak salatası artık.
Evet, ben bıçakla almayı tercih ettim ve kabuklarını soymanızı, soymanızı
Görgü kurallarınız bu kadar.
Evet, soymadım, özellikle soymadım.
isterdim. Evet, soyarsanız daha güzel olurdu.
Çünkü yaz domatesi değil.
Ee, olsun, hiç fark etmiyor. Soyarsanız daha iyi olurdu. Çeri domates olsaydı belki hak verirdim ama bunun kabuklarını...
Bu salataya çeri domates olmaz.
Evet, çeri domates girmez.
Olmaz yani çeri domates.
Girmez ama e, bu domates de kabuklu girmez.
Ne kadar cateringçi olduğunuz buradan belli
Yok.
Öğreniyor.
oluyor işte.
Yavaş
Bu
Çeri domates olsaydı
yavaş.
domates, e, bu salataya.
kabuğa hak verirdim. Kabuklu, kabuklu, kabuklu. Evet, tam Ferahnaz usulü.
Benim usulüm nasıl oluyor? Onu söyler misiniz Sultan Hanım siz, siz bana?
Bu arada e, kabuklu oluyormuş.
Sen dedin ya Farahnaz usulü kaşık salatası.
Kabuklu oluyormuş. Evet. Ferah,
Niye peki?
Ha, yani
ferah usulü.
Farkı nedir?
Bir de
ha neden?
Bu salatayı pardon kaşık salatasından
salatalığını da
Tamam, anlatayım.
ayıran ve ona Ferahnaz özelliği katan e, dış etken veya iç etkenler nelerdir?
<laughs> Anladım, anladım.
Acılı.
Evet, acılı bir. Bir de e, bu salatayı biz yaparken soğanını doğruyoruz.
Tamam.
Biberlerini de doğruyoruz. Acı biber salçasıyla, e, nar ekşisinle onu avcar, avcarlamak derler.
Hmm.
Oradan geliyor.
Peki.
Şimdi çünkü internette bu şekilde ararlarsa bulamayacaklardı.
Bulamazlar. Zaten onun için sordum özelliği nedir?
Onun için
Bilsin yarışmacılar da.
ben kabuklu olduğunu düşündüm.
özellikle Ferah'ım dedim.
Peki.
Kabukluyu Farahnaz usulü. Bir de e, salatalığı bir de salatalığı çok salatalığı çok bol beklerdim.
Yanlış düşünmüşsünüz o zaman Sultan Hanım. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Gerçekten salatalık çok az denecek kadar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun
Evet.
Peki.
Sultan Hanım.
Ben yapabilir miyim?
Samet yapsın.
Ben kıymasını falan çok beğendim. Dediği gibi tuzsuz. Gerçekten aşırı tuzsuz. Fakat ben sevdiğim için yedim. Çünkü bana baharatı falan çok okey geldi.
Afiyet olsun.
Sadece şu üstündekiler gerçekten yanmış. Onların yenecek bir hali yok.
Evet, biraz fazla yandı.
Soğanı ger evet e, soğan pişmemiş.
Onu kabul ediyorum. Kabul, kabul ediyorum.
Şunu yani e, bu gerçekten çok iyi yenecek bir şey. Bu normalde yani hani la, adını
Bir şey şu bu lavaş onun ismi.
Lavaş.
unuttuğum için lavaşı her yerde yiyebilirim. Çok iyi yapmışsınız lavaşı. Hani ben biraz daha kalın yapar da hani onu beklemedim.
Afiyet olsun.
Hani kalın yaparsın diye korktum hatta. Lavaş çok ince olmuş.
Evet.
Çok iyi yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Dediğim gibi çok tuzsuz ve ama baharatı falan iyi geldi.
Salata?
Ee, salata bende yok denecek kadar zaten azdı. Hani şöyle yarım kaşık al, salatadan eser yok. Çok fazla acı. Aşırı acı koymuşsunuz. Bir de şunları keşke gerçekten bir doğrayaydınız.
Kaşık salatası değil ki.
Evet.
Hele hadi bizimkiler gene daha minik.
Evet. E, Zuhal Hanım
Evet.
Sultan'ınki hepten bildiğin belli çoban salata gibi.
biraz son dakikaya kaldı. Şimdi aceleye geldi. Evet, aceleye geldi biraz.
Yoksa sosu mosu güzel, acılığı yakışmış da ben bir şey soracağım.
Hı hı. Biraz aceleye geldi efendim.
Bu salçanın tadı ile ilgili bir, ne düşünüyorsunuz merak?
Ben söyledim, ketçap olduğunu düşünüyorum.
Çok kötü. Çok kötü tadı Zuhal Hanım.
Çünkü pişmemiş salça çiğ.
Evet, biraz kavurmanız gerekiyordu.
Ben özellikle biberden ayırarak salçayı taktım, tattım.
Evet.
Bildiğin salça. Yani kıpkırmızı da duruyor zaten. Niye böyle?
Herhalde sulandırmasını biraz eksik yapmış olabilirim.
Hayır, önceden biraz kavursaydınız.
Sulandırması çok iyi aslında.
Evet.
Sadece biraz baharat ve tuz. Artı biraz da kavurmanız iyi olurdu. Yani bunun sosu sıcak suda ve kavrularak biraz yapılır.
Yani şimdi
Evet.
Çiğ geldi veya bildiğim ben sanki e, şey salça
evet, yok.
Çok çok kavurmamış salça hiç.
kavanozundan. Evet çok çiğ geldi bana salça.
Yok, hiç hiç kavurmadım.
Hiç kavurulmamış.
Hiç kavurmamışsın.
Yani kavurdum desem yanlış söylemiş olurum.
Salçayı yani almışsın o şekilde e,
Kavurmadım.
Biraz kavurup
kebabın içerisine.
Seyreltirken belki biraz daha seyreltsem bu kadar şey olarak kalmazdı.
suyla seyreltip baharatlandırmanız iyi olur.
Peki Nuray'dayız.